Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere adların önemli başlıklarından birisi olan hal eklerinden söz edeceğiz. Hal ekleri, diğer adıyla durum ekleri dediğimiz başlıklara baktığımızda yalın durumu, belirtme durumu, yönelme durumu, bulunma durumu, ayrılma durumu şekliyle de beş başlık altında değerlendirebiliriz. Ama genel çerçeve içerisinde baktığımızda daha çok belirtme, yönelme, bulunma ya da ayrılma dediğimiz başlıklardan sorular gelebiliyor. Peki birinciye bakalım. Yalın durumu demek ne demek? Ek almayan demek. Ne diyecekmişiz burada? Ek almayan biçimiyle yazıyoruz. Bunlar işte çokluk eki alabilirler. Bildirme eki alabilirler. İyelik eki alabilirler. Ama önemli olan burada bahsi geçen şu eklerden birini almaması. Peki bunlar yapım eki alırsa yine yalın olarak kabul edilecek mi? Evet. Mesela kitaptan kitaplık diye bir yapım eki getirirsek kelimenin bitimine bakalım. Herhangi bir ek gelmiş mi arkasından? Gelmemiş. Dolayısıyla baktığımızda bu başlık altında bazen de birleşik kelimeler de düşünülebilir. Örneğin Fenerbahçe derken, Fenerbahçe derken iki tane kelimenin yan yana gelişi var. Peki bu iki kelimeye baktığımızda bunlar kendisinden sonra herhangi bir e, ek almış mıdır burada bahsi geçenlerden? Almamıştır. Dolayısıyla bizim için yine bunlar yalın olda kabul edilecektir. Belirtme durum ekine gelelim. Belirtme durumunun biz diğer adına yükleme durum eki diyeceğiz. Diğer adı neymiş? Yükleme. Bazen testlerde bu parantez içerisinde ismini verdiğimiz kısımlar gelebiliyor. Peki eklerimiz neler bizim? I, I, U, Ü eklerinden herhangi birini alır ve şu sorulara cevap verir. Neyi ve kimi sorularına ağırlıklı cevap verir. Peki bu sorular aynı zamanda cümlenin ögeleri içerisinde bizi hangi ögeye götürecek? Tabii ki belirtili nesne dediğimiz unsura gider. Yani ağırlıklı olarak nerede yer alır? Belirtili nesne biçimiyle yazalım. Peki yönelmenin diğer adına biz ne diyeceğiz? Yaklaşma durum eki diyoruz. Yaklaşma ya da ulaşma durum eki olarak da yazabiliriz. Peki ekimiz ne bizim burada? A, E'yi bulacağız. Peki bu ekler neyin üzerine gelmek zorunda? Kesinlikle isim ya da isim soylu sözcüklerin üzerine gelmesi gerekiyor. Tabii bahsi geçen bu e, hal ekleri için geçerli başlık. Peki burada hangi soruları soracağız? Kime, neye, nereye gibi soruları yönelterek tespit ediyoruz. Mesela yönelme durum eki ağırlıklı olarak bizi cümlenin ögelerinde dolaylı tümlece götürebilir. Dolaylı tümlece götürebildiği gibi bazen de cümlenin ana ögesi olan yüklemde de yer alabilir. Mesela evdedir derken, evdedir derken bu bizim için bir yüklem. Yüklemin içerisinde dikkat edersek bir da d eki karşımıza çıktı mı? Çıktı. Evdedir yüklem. Kim evdedir? O. Yine baktığımızda şöyle yazarsak bahçeye çıktı derken, bahçeye çıktı derken nereye çıktı sorusunu sorarsak bizi nereye götürecek burada? Yine yönelme hali eki aldığını göstermiş oluyor. Bulunmanın diğer adına biz kalma durum eki olarak yazıyoruz. Buraya ne diyecekmişiz? Kalma durum eki. Peki kalma durum ekinin, kalma durum ekinin ekleri neler bizim için? Da, de, yine ta, te biçimiyle yazıyoruz. Tabi bu kural şu. Eğer eklenmiş olduğu kelimede sertleşme söz konusuysa ta, te. Sertleşme söz konusu değilse da, de biçimiyle yazıyoruz. Bir de çok dikkat etmemiz gereken unsur hal eki olunca kesinlikle kelimeden ayrı yazmıyoruz. Ne zaman kelimeden ayrı yazılacak? Bağlaç göreviyle kullanılırsa. Peki sorularımız neler? Kimde, neyde ve hangi soruyu yöneteceğiz burada? Nerede sorusunu yönelterek tespit ediyoruz. Peki bu sorular haricinde mesela nerede bekliyor? Evde bekliyor. Ayrılma durum eki dersek yine dan, den ekini yazıyoruz. Eğer sertleşme varsa tantem biçimine tekrar ne yapılacak? Verecek. Peki ayrılma durum ekinin diğer isimleri neler? Çıkma, uzaklaşma, uzaklaşma gibi isimlerle de bazen testler içerisinde sorulabiliyor. Peki sorularımız neler? Kimden, neyden, yine nereden gibi soruları sorarak da hal eklerinin bu kısmını göreceğiz. Unsur. Peki sınavlarda sadece bu kısımlar mı soruluyor? Hayır. En önemli dikkat etmemiz gereken şu: eklerin işlevleri meselesi. Biz normalde az önce I, I, U, Ü'nün belirtme hali eki olduğunu gördük. Güzel. Ama bu ekin bazen işlevsel özellikleri de testler içerisinde sorulabilir. O zaman size I, I ekinin işlevleri diye bir şey sorarsa önce yapım eki mi yoksa çekim eki mi olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer yapım eki ise örneğin örtü masaya yakıştı cümlesine bakalım. Kökü ne? Örtmek.
Örtü oldu mu? Yani biz bu ı, i'ye ne diyeceğiz? Yapım eki diyoruz. Batmaktan batı diyoruz. Doğmaktan doğu diyoruz. Sürmekten sürü diyoruz. Şu ayırmış olduğumuz her bir ek için ne diyoruz yine? Yapım eki işleviyle kullanıldığı için biz bunlara, biz bunlara çekim eki demiyoruz. Aynı zamanda bu eklere bakarak da belirtme hali ekidir biçimiyle sorgulamıyoruz. Çekim ekleri de kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. I, i'nin özelliği sorulursa. İyelik eki, belirtme hali eki diye kendi içerisinde ayırıyoruz. Peki iyelik eki ile belirtme hali ekini biz birbirinden nasıl ayırt etmek durumundayız? Eğer size iyelik ekini soruyorsa başına onun getiriyorsunuz. Kimin arabası? Onun arabası. O zaman başına onun getirdiğimiz zaman ne yaptı burada bize? İyelik ekini verdi. Peki iyelik eki ne demek? Bir varlığı, bir varlığı neye ya da neye ya da kime ait olduğunu, kime ait olduğunu bildiren, bildiren ek diyoruz. Peki buradan bakarsak onun arabasındaki ı, okulu derken kimin okulu? Onun okulu diyoruz. Dikkat edin. Bunlar neymiş bizim için birer? İyelik eki. Evi buraya çok uzak derken kimin evi o yine? Onun evi biçimiyle yazıyoruz. Şu ekimiz de bizim için neyi oluşturdu yine? İyelik ekini oluşturmuş oluyor. Peki belirtme hali eklerine baktığımızda arabayı yıkadı. Onun kelimesini getirelim. Onun arabayı olmuyor. O zaman olmuyorsa başına ne getireceğiz? O'yu getiriyoruz. O arabayı dediği için, işaret ettiği için biz bu eke ne diyeceğiz? Belirtme hali eki olarak yazıyoruz. Okulu tarif etti derken buradaki ı'ya ne diyeceğiz yine? O geldiği için belirtme hali eki. Yine evi dedesi yapmış derken buradaki i'ye ne diyeceğiz yine? O geldiği için belirtme hali ekini veriyoruz. Tekrar ediyoruz. Eğer ı, i eki bizim için e, çekim ekleri içerisinde karışıklık oluşturacak ise başına onun getiriyoruz, iyelik olduğunu buluyoruz. Başına o'yu getirirsek belirtme hali eki olduğunu bularak işaretlemiş oluyoruz. Yine gelelim bir başka ekimize. Burada da A E'nin işlevsel özelliği soruluyor. A E'nin işlevsel özelliği sorulursa burada dikkat etmemiz gereken şu. Yine yapım eki mi, çekim eki mi? Mesela yaştan yaşamak, kandan kanamak, oyundan ses düşüyor oynamak, boştan boşamak, yine dizmekten dize diyorsunuz, görüyorsunuz isimleşti. Oymaktan oya diyoruz. Bu ekler bizim için neyi oluşturacak yine? Yapım eki işleviyle kullanılmış. Yani çekim eki almıyoruz.
Çekim eklerimizden bazen A E cümlelere değişik anlamlar katabilir. İstanbul'a gideceğiz. Nereye gideceğiz? Nereye? İstanbul'a. Tamam, bu soruyu veriyor. O zaman anlamı ne diyeceğiz buna? Yönelme anlamı katmıştır diye yazalım. Öğleye gelirim. Hal ekimiz var. Ama hangi e, anlamsal özelliği veriyor? Zaman anlamını vermiş oluyor bize. Seninle konuşmaya geldim cümlesine baktığımızda ise A E nedir burada? Yine bir amaç verdiği için amaç ilgisiyle kullanılmış bir sözcük diyelim. Bunu sana aldım derken A nedir artık bizim için burada? Özgürlük anlamını katmıştır. Kitabı masaya bırak derken kastettiğimiz masanın aslında ne diyoruz? Üstü ya da üzeri anlamını ne yaptı bize? Kattı. O zaman değişik anlamlar katabilecek şekilde de ne yapılabilir testlerde? Eklerin özellikleri sorulabilir. Yine dade yani ünsüz benzeşmesi de varsa T T biçimiyle oluşabilecek e, ekimiz var. Tabi bu ek de yapım eki de olabilir, çekim eki de olabilir. Normalde biz buna hal eki deriz. Ancak hal eki olmadığı durumlarda sorulabilir. Mesela çıt, çıtır, çıtırdamak görüyorsunuz. Şırıl, şırıldamak, fısıl, fısıldamak. Bu görmüş olduğumuz D D'ler nedir burada? İşlevsel olarak yapım eki özelliğini bize katmış. Bazen cümlede sıfat özelliği de gösterebilir. Mesela gözde meslekler, dade, nasıl meslekler, nasıl özne, sözde özne. Buradaki D D'ler de bizim için hangi işlevi yansıtıyor yine? Yapım eki işleviyle kullanılmıştır. Çocuklarda bir hal var derken, çocuklarda bir hal var derken yine burada çokluk ekinden sonra ne gelmiş? Dade. Bazen sınavlarda bu da soruluyor. İşte çokluk ekinden sonra hal eki gelmiş midir? Yine iyelik eklerinden sonra e, hal eki gelmiş midir? Bunlara da dikkat edelim. Sınıfta çalışıyoruz derken sınıfta nedir yine bizim için? Yer. Baharda çiçekler açar derken yine hangi anlamı katmıştır bizim için? Zaman anlamını katmıştır. Yani şekilsel olarak hal eki gibi gözükür ama anlamsal özelliği ya da işlevsel özelliği de burada sorulabilir. Geldik bu kısmın son kısmına. Yine dandem ekinin işlevsel özelliklerine bakmaya. Dandem ekinde de birinci husus yapım eki alıp almadığı, ikinci husus çekim eki alıp almadığına bakalım. Sıradan insanlar derken nasıl insanlar? Sıradan insanlar. Yani aslında bir sıfat olmuş, sıfat tamlaması. Dan eki yapım eki işlevinde, sudan sebepler, nasıl sebepler? Sudan sebepler derken şekilsel olarak hal eki gibi gözükse de artık ne işlevini kazanmıştır burada? Sıfat görevinde bir yapım eki özelliği kazanmış. Okuldan geliyorum cümlesine baktığımızda nereden sorusunu sorarsak okuldan, yani çıkma hali ekin özelliğini katar.
Ezelden beri derken, ezelden beri derken ne diyelim buna? Zaman başlangıcı diyelim. Ne diyecekmişiz? Zaman başlangıcı. Çocuklardan kimisi derken tamlayan eki işleviyle kullanılmış. Yine sıcaktan bunaldı derken buna ne diyeceğiz yine? Neden sonuç ilgisi kurmuştur. Neden sonuç. Onunla candan konuştuk derken yine nasıl konuştuk? Fiili buluyoruz. Nitelik özelliği olarak da ne kattı burada? Candan kelimesiyle nasıl sorusuna cevap verdiği için nitelik özelliği katmıştır biçimiyle yorumlamamız gerekiyor. Tekrar ediyoruz arkadaşlar. Hal ekleri sadece hal ekleri sorusuyla sorulmaz. Hal ekleri, hal ekleri isim ya da isim soylu sözcüklere gelir. Buna çok dikkat. Hal ekleri ses olayı varsa özellikle dade, danden ekleri tanten biçimine ne yapabilir? Dönüşebilir. Özellikle bu danden ve tan, danden, tanten ya da tate, dade biçimlerinde ünsüz benzeşmesine dikkat edelim. Bunun dışında cümleye nasıl bir anlam katmıştır biçimiyle de testlerde sorulur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.